Minoksidil kullanan hastaların temel amacı saç dökülmesini durdurmak, mevcut saçları kalınlaştırmak, uykuda olan saçların yüzeye çıkmasını sağlamaktır. Ve burada elde etmiş olduğu sonuçlar ister kullandıkları şey sadece minoksidil olsun, isterse özel bir majistral ilaç kullanıyor olsunlar, topikal olarak bir trikofon veya trikosol bazlı bir ürün kullanıyor olsunlar, isterse finasterid gibi ağızdan alınan bir tablet alıyor olsunlar veya bir supplement alıyor olsunlar. Temel kaygı şudur: acaba minoksidili bıraktıktan sonra saçlarım eski haline gelir mi? Bu videoyu ben minoksidil özelinde anlatıyorum. İlerleyen zamanlarda belki aynı durumu majistral için çekeceğim ama majistrali bırakmak ile minoksidili bırakmak arasında ciddi bir fark var. Ona da majistral videosunda değineceğim. Ama bu videoda minoksidili anlatıyorum. Minoksidil için anlattığım şeylerin tamamı majistraller için geçerli değil veya ağızdan alınacak olan ilaç için geçerli değil. Ama kısmen benzerlikleri var. Siz şimdi minoksidil kullanan kişi için minoksidili bırakırsam acaba saç dökülmem tekrar geri döner mi dönmez mi? Bu sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Şimdi minoksidil damarlar üzerinde vazodilatatif etkisi olması sebebiyle o bölgenin daha fazla kan tutmasına sebebiyet verir. Ve o bölgeye daha fazla kan gittiğinden ötürü bölge daha fazla beslenir. Daha fazla beslendiğinden ötürü de bu bölgenin ihtiyaç duymuş olduğu vitamin ve minerali bu minoksidilin genişletmiş olduğu damarlar aracılığıyla oraya göndermek daha kolay hale gelir. Saçlı derinizin çinkoya daha fazla ihtiyacı vardır. O bölgenin damarlarını genişlettiğiniz zaman o bölgeye daha fazla kan gitmesini sağlarsınız. Dolayısıyla o bölgeye daha fazla çinko göndermiş olursunuz. Bunun gibi basit bir mantığı var. Ama minoksidili kullandığınız sürece elde etmiş olduğunuz yararlar ki bunlar ağırlıklı olarak saç dökülmesinin durması, saçların kalınlaşması ve uyku fazındaki saçların saçlı derinin yüzeyine çıkması başta olmak üzere bazı primer yararlar, ardından bazı sekonder ve tersiyer yararları var minoksidilin. Hastalar bu primer yarara çok fazla odaklanırlar ve haklı olarak şöyle bir kaygıları vardır. Tamam minoksidili kullandım, tamam minoksidilden bir yarar elde ettim ve bu yarar örneğin saçlarımın dökülmesini engelledi ve beni saçlarım açısından daha memnun bir hale getirdi ama nereye kadar? Ne zamana kadar ben minoksidil kullanmak zorundayım ve minoksidili bıraktığım zaman acaba eski halime döner miyim? Arkadaşlar baştan itibaren şunu söyleyeyim. Bütün hastalarıma benzer şeyler söylüyorum. Bir ilaç onu kullandığınız sürece size yarar sağlayabilir. Yani bir tansiyon ilacını kullandığınız zaman tansiyon ilacının hemen hemen bütün tansiyon ilaçlarının hemen tamamı için 24 saat sonra diğer dozunun alınması icap ediyor. Bu yarılanma ömrü dediğimiz bir ilacın etkisinin süresiyle alakalı olan bir durumdur ve hekim de pozoloji dediğimiz ilacı kullanım sıklığını bu yarılanma ömrüne göre belirler.
Bir sonraki bir gün kullanmış olduğunuz tansiyon ilacı bir gün sonra tansiyon ilacını almadığınız zaman sizin o gün tansiyonunuzun yüksek olmasından kaynaklanan risklere karşı sizi korumaz. Aynı şey bir ağrı kesici için de geçerlidir. Aynı şey bir diyabet ilacı için de geçerlidir. Bir kas gevşetici için de geçerlidir. Hatta dişinizi fırçaladığınız diş fırçası ve diş macunu için de geçerlidir. Koruma ve tedavi amacıyla verilen tedavilerin cerrahi olmayanların hemen hemen tamamı için aynı şey söz konusudur. Eğer bir tiroid hormonu alıyorsanız, örneğin Hashimoto'nuz var ve Eutirox kullanıyorsunuz, günde 100 mg Eutirox kullanıyorsunuz. Hiçbir zaman hekim size şunu söyleyemez. Yani bugün yeteri miktarda Eutirox aldın ve artık yarın ve öbür gün Eutirox almana gerek yok diyemez. Çünkü Eutirox'u kestiğiniz zaman, tiroksini kestiğiniz zaman onun sizin tiroidiniz üzerinde oluşturmuş olduğu olumlu etki, yani yapmış olduğu görev o ilacın alımıyla orantılı olduğundan ve ona bağlı olduğundan ötürü ilacı kestiğiniz zaman doğal olarak o etki de ortadan kalkmış olur. Aynı şey maalesef saç için kullanılan ilaçların tamamı için de geçerlidir. İlaç diyorum ama saç şampuanı için de aynı şey söz konusu. Şampuan kullanırsınız, saçınızın kirini alır ve temizler. 3 gün sonra bu sizin saçınızın kirlenmesini engellemez. Bunlar birbirinden farklı şeylerdir. Saçınızın kirlenmesini istemiyorsanız veya arınmasını istemiyorsanız ertesi gün veya 2 gün sonra bir daha o şampuanı kullanmak zorundasınız. Bu durum dediğim gibi bu örnekleri anlatıyorum minoksidilin daha iyi kavranabilmesi için. Maalesef minoksidil için de geçerli. Minoksidilden elde etmiş olduğunuz yarar o esnada işinizi görür, sizi memnun eder. Saçınızdan elde etmiş olduğunuz yarar açısından sizi bambaşka bir noktaya taşır ve belki de saçınızla ilgili problemlerin büyük bir kısmından kurtulmuş olursunuz. Ama minoksidili bıraktığınız zaman bunların büyük bir kısmının geri döneceğini bilmeniz lazım. Minoksidilden gördüğünüz yararın geriye doğru döneceğini bilmeniz lazım. Bu tamamen, yani minoksidili bıraktığınız zaman minoksidilden elde ettiğiniz yararın tamamını mı kaybediyorsunuz anlamına geliyor. İşte burası çok çok hassas. Minoksidilin sebep olmuş olduğu iyilik hali bir yandan saçlarınızın zaten yaşlanıyor olması sebebiyle başka bir taraftaki o yaşlanmaktan kaynaklanan şeyle de mücadele ediyor. Yani siz minoksidil kullanın veya kullanmayın. Aradan geçen örneğin o 2 yıllık süre içerisinde zaten saçlarınız yıpranacaktır ve eski oranla örneğin geriye dönüşümsüz %8-10'luk bir kayıp yaşayacaktır. Dolayısıyla relatif olarak siz minoksidili bıraktığınız zaman saçlarınız minoksidile başlamadan önceki duruma göre Daha tırnak içinde söylüyorum, kötü bir duruma gelebilir. İlacı tamamen bıraktığınız zaman saçınız o yaşlanmadan kaynaklanan, yaşlanıyor dokunun, organların, insanın bünyesinin dolayısıyla saçının yaşlanıyor olmasından kaynaklanan kaybı da üstüne ekleyerek bir miktar geriye doğru gidebilir. Gitmeyebilir de, onu da söyleyeyim size. Minoksidili öyle bir zamanda kullanıyorsunuzdur ki tam saç dökülme periyodunun olduğu döneme denk getirmişsinizdir ve 2 yıl boyunca minoksidil kullanıp bundan çok iyi sonuçlar almışsınızdır. Tabiri caizse o atağı profesyonel bir şekilde atlatmışsınızdır. Yani yağmur yağarken şemsiyenizi açmışsınızdır ve bu sizi yağmurdan korumuştur. Yağmur kesildiğinde doğal olarak yağmur yağmadığından ötürü şemsiyeye de ihtiyacınız olmayacak. Yani minoksidile de ihtiyacınız olmayacak. Dolayısıyla minoksidili bıraktığınız zaman eğer bir remisyon dönemine girmişse saçlarınız, bir iyileşme dönemindeyse ki bu çoğunlukla 3 yıl, bazen 5 yıl, 6 yıl devam edebilecek olan bir döngüdür. O döngüye girmiş olan bir saçtan bahsediyorsak minoksidilden elde ettiğiniz yarar kalıcı bir yarar da olabilir. Çünkü atağı atlatmışsınız. Çünkü artık yağmur kesilmiş. Çünkü artık minoksidilin saçınızı korumak için üstleneceği bir görev kalmamıştır. Çünkü saçınız o akut atağı atlatmıştır. O zorlu dönemi geride bırakmıştır ve artık bir iyileşme dönemine denk gelmiştir. Bu şanslı olan hastalar için geçerlidir. Şanssız olan hastalarda da yine dediğim gibi saç eskisinden daha kötü bir noktaya gelebilir. Ama hiçbir şey olmasa da eski saçınıza da dönme olasılığınız var. Bu majistral kullanan hastalarda riskin biraz daha azaldığı bir durum. Yani minoksidil kullanımına göre majistral kullanımı hastalar açısından bırakılması durumunda daha şanslı bir döneme götürür hastayı. Bu durumdaki hastalar biraz daha şanslıdırlar. Ama tekrar söylüyorum, minoksidil yararını görmek için devamlı kullanılması gereken bir ilaçtır. Birçok hasta da bu tür ilaçlara saçla ilgili problemi olmadığı sürece, yani ihtiyaç duymaz, fakat ihtiyacı olan insanı da bu ilaçlardan vazgeçirmek çok çok zordur. Çünkü hasta bir kez yararını görüyor ve böyle bir riske girmek istemiyor. Acaba minoksidili bırakırsam saçım eskisinden daha kötü bir duruma gelebilir mi diye. Ben 13 yıl, 15 yıldır minoksidil kullanan çok fazla hasta gördüm. Bu duruma artık o kadar çok kanıksamışlar, o kadar bu duruma alışmışlar ki diş macunu gibi akşamleyin uyumadan önce minoksidilini de uyguluyor, dişini de fırçalıyor ve öyle uyuyor.
Dolayısıyla şunu bilmemiz icap ediyor. Bir tıbbın temel bir prensibi, ilacı kullandığınız sürece ilaçtan yarar görürsünüz. İlacı bıraktıktan sonra dediğim gibi ya eskisinden maalesef daha kötü bir duruma gelebilir saçlarınız, ya saçlarınız eski duruma gelebilir, ya elde etmiş olduğunuz yarar artık saçınız bir remisyon dönemine girdiğinden ötürü kalıcı bir yarar olur ve siz bundan bir zarar görmezsiniz. Şunu da son olarak söyleyeyim. Minoksidil kullanımı birçok hastada %20-25 oranında yeni küçük damarlar oluşumuna sebebiyet verir ve bu yarar kalıcıdır. Dolayısıyla saçınız minoksidili kullanmaya başlamadan önceki döneme göre %75 geriye gidip %25 elde etmiş olduğunuz ve cebinize koyduğunuz bir yararla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir sonraki videoda aynı konuyu majistraller çerçevesinde anlatacağım. Belki bir video daha çeker ve özellikle finasterid için finasterid kullanımını mütakiben finasteridi bırakırsak nasıl bir durum söz konusu olur? Onun için ayrı bir video, bazı supplementlerle ilgili tedbirlerimizi gevşetirsek, beslenme protokollerimizi gevşetirsek karşımıza saç dökülmesiyle ilgili ne gibi riskler çıkar? İlerleyen videolarda belki bu konu başlıkları etrafında da yeni videolar çekeriz. Şimdilik hoşça kalın.